Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, sizlere bu videoda Kali Linux kurulumu için bir sanal makine, bir hypervisor nasıl kurulur bunu göstermek istiyorum. Ee, bunun için kullanabileceğimiz birçok hypervisor var. Yani sanallaştırma çözümü var. Kali Linux'u farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Bilgisayarınızın e, işte diskini ikiye ayırırsınız C D diye. C'ye Windows kurarsınız, D'ye Kali Linux kurarsınız. Ya da U S B belleğe yazarsınız, buradan kullanırsınız. Ama genelde e, VirtualBox veya VMware gibi bir sanallaştırma çözümünü yapıyoruz. Kanalımda yine bu konularda videolar var ama son bugün için bir beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde bir video çekeyim dedim. Şimdi bunun için VMware Player Download yazıyoruz Google'da ve ilk gelen linke tıklıyoruz. VMware Player ki kendisi ücretsiz bir yazılım. Buradan geliyoruz. İlk çıkan linke tıkladık. Bakın Windows için ve Linux için sürümler var. Biz Download Now, şimdi indire tıklayıp ne yapıyoruz? Windows için olanı kuruyoruz. Sonrasındaki bir sonraki videoda da e, Kali Linux'un sitesine girip bu hazır VMware için yapılmış imajı indirip açacağız. Bu kadar aslında Kali Linux'un kurulumu kolay. Tabi sıfırdan da kurabilirsiniz. Yani VMware'de de Kali Linux'un I S O'sunu, kurulum dosyasını indirip kurabilirsiniz. Bununla ilgili videolar da var kanalımda. Hatta en çok izlenen videolar ki orada baştan sona anlatmıştım. Ee, hiçbir ekranı atlamadan. Ee, bu indirme işlemi bittikten sonra kurulum işlemini gerçekleştireceğiz ve bu ücretsiz VMware Workstation Player programını kuracağız. Tabi VMware Workstation Pro var. Onu da kullanabilirsiniz ama o lisanslı bir program. Yani genelde hep videolarımda tavsiye ederim. Yani crackli program kullanmamanızı, ya ücretsiz bir program kullanmayı tercih edin ki bunun e, karşılığı, yani VMware'in karşılığı başka e, sanallaştırma yazılımları var demiştik. Mesela VirtualBox, o da çok kullanılıyor ama daha stabil, daha kararlı çalıştığı için ben ikisini de kullanırım ama genelde VMware ürünlerini tercih ediyorum ve indirme işleminden sonra kurulumu gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, indirme işlemi bitti. Bakın Microsoft Edge'i kullanıyorum ben. Burada dosyayı aç diyor. Dosyayı açı tıklıyorum. Yani kurulum işlemine başlayacağım. Burada eğer kullanıcı hesabı denetimiyle ilgili bir uyarı verirse bunu evetle geçiyorum. Ve VMware Workstation Player kurulumu başlıyor. Dediğim gibi ücretsiz bir yazılım, bir sanallaştırma yazılımı. Hypervisor tip iki hypervisor olarak geçiyor. Hani herhangi bir donanım var. O donanımın üzerinde bir işletim sistemi var aslında benim Windows'um. Onun üzerine bir hypervisor kuruyoruz. Direkt donanımın üzerine kurduğunuz hypervisorlere de tip bir deniyor. Evet, next olarak devam ediyoruz. Buradan anlaşmayı kabul edip tekrar next ile devam ediyoruz.
E, buradaki arkadaşlar bazı seçenekleri e, ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz. Bunu da e, tercih edebilirsiniz seçmeyi. Çok önemli e, olanlar var, olmayanlar var. Bu size bağlı. Seçmeyebiliriz de. Ki e, bunu seçerseniz reboot etmeniz gerekiyor bu özelliğin e, aktif hale geçebilmesi için. Buradan aynı şekilde devam edelim. E, buradaki şeye katılmayalım. İşte VMware Customer Experience programı falan filan diyor. Ondan sonra işte herhangi bir e, güncelleme varsa bunu da başlangıçta denetleyebilir. Bunu da iptal edebilirsiniz. Çok şart değil. Masa üstüne ve başlangıça e, kısa yollarını eklesin mi? Eklesin. Buradan install diyoruz ve kurulum işlemini başlatıyoruz. Kurulum işlemiyle birlikte iki tane de sanal network kartı oluşturacak. Bazen bunlarla ilgili sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki sanal e, Kali kurdunuz, sanal başka Windows kurdunuz ama aralarında network sorunları yaşayabiliyorsunuz. Bunları yaşadığımda ben genelde şunu yapıyorum. E, bu sanal network kartlarını, VMware'in oluşturduğu sanal network kartlarını önce devre dışı bırakıyorum. Daha sonra tekrar devreye alıyorum. Ve bazen bu sorunu bu şekilde çözebiliyorsunuz. Yine aldığınız hataları, sorunları kurulum sırasında Google'da aratarak ne yapabilirsiniz? Çözümlere ulaşabilirsiniz. Hem benim kanalımdaki videolar olabilir hem de internetteki birçok forumdaki ya da blogdaki çözümlere, Türkçe, İngilizce çözümlere ulaşabilirsiniz demiş olalım. Evet. Şimdi bakın bu sanal ağ e, sürücüleriyle ilgili, kartlarıyla ilgili kurumlar gerçekleşiyor. Ve bitti. Buradan finish diyorum. E, burada bakın lisansla ilgili bir şey vardı ama gerek yok. Masa üstüne bakın ne yaptı? Kısa yol oluşturdu. Buradan programı kul, kul, e, şey yapmak için, kullanmak için e, commercial yani bir e, ticari kullanım için lisans almanız gerekiyor player için ama biz kişisel kullanacağız, eğitim için kullanacağız deyip buradan continue diyoruz. Buradan finish diyoruz ve bitiriyoruz. Bundan sonra artık sanal bir makine oluşturabiliriz ya da bir sonraki videoda göreceksiniz. Kali'nin sitesinden VMware için oluşturulmuş sanal hazır imajı indirebiliriz ve buradan Open a Virtual Machine diyerek açabiliriz. Diğer videoda görüşmek üzere.